Bir hatıra anlatayım. Bir zamanlar yanlış hatırlamıyorsam Pakistan'dan birisi Sami Efendi Hazretleri'nin sohbetine katılıyor. Sohbetten çok etkileniyor. Yani demek ki ortam onu çok etkiledi. Sami Efendi Hazretleri'nden izin istemiş. Efendim demiş, izniniz olursa buradaki kardeşlerin demiş, isimlerini ben demiş yazmak istiyorum. Gidince demiş hiç olmazsa o isimlere bakarım, bu havayı tekrar hatırlarım demiş. Peki demişler, yazabilirsin. O da işte 6 kişi, 7 kişi, 10 kişi ne kadar kişiyse yazmış. En başa da Sami Efendi Hazretleri'nin ismini yazacak şimdi. Demiş ki efendim size ne yazalım demiş, sizin isminiz de demiş. Sami demiş. Yok demiş, size ne diyorlar demiş. Yani özellikle Araplarda bir takım kavimlerde bu ünvanlar çok yüksek söylenir işte. Sultanül Arifin derler, işte ne bileyim Allame, işte Feridu Asrihi, işte asrının bir tanesi falan. Neyse Eşşeyh ya da Mevlana, Es-Seyyid, böyle bir takım lakaplarla yazılır böyle alimlerin ismi. Demiş ki size ne diyorlar efendim demiş burada demiş. Yani ne yazalım demiş yani. Şeyh mi yazalım, mürşit mi yazalım, ne dediyse. Demiş ki Hazret tekrar Sami Ramazanoğlu demiş. Bu eli kaleme gitmiyor. Hala o vasfı öğrenecek. Çünkü o sohbet ediyor. Belli ki ya alim diyecek ona ya arif diyecek, bir şey söylemesi lazım. Yok yok efendim diyor. Bir şey diyorlardır size diyor. Ne yazalım? En son diyor ki Hazret, olamadık ama diyor, Derviş Sami yaz diyor. Bak, olamadık ama Derviş Sami. Şimdi Derviş Sami yaz. İşin başındaki insan, yolun başındaki insan, mürşit insan, ifadeye bakınız. Bu yapmacık bir tevazu da değil. Son derece içten gelen bir şey. Olamadık ama Derviş Sami yaz demiş.